Herkese merhaba dostlar. Bir başka İstanbul koşu yorumlarıyla birlikte karşınızdayız. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın dedikten sonra yorumlarımıza başlayalım hemen. Birinci koşu, yarışı gereksiz yere çok gerilerde takip ettiği son bin altı yüz metrelik çim koşusunda, sonlarda dış kulvardan yaptığı güçlü ataklarıyla Şarabancı ile arasındaki farkı her metrede eritmesine rağmen yetiştiremeyerek bir nokta otuz altı nokta altmış dörtlük derecesiyle başarılı bir ikinciliğe imza atan Son Elçi, müsait kilosu ve gayet sıhhatli idman görünümüyle birinciliğin en güçlü adayı konumunda. Çim performansı çok daha etkileyici olan ve pazartesi sabahı gerçekleştirdiği altı yüz bölü otuz altı sprintindeki genel görünümü kusursuz Turkish Punch, bu havasını performansına yansıtması halinde rakip tanımayacaktır. İkili arasında en az hata yapan taraf koşunun galibini belirleyecektir. Sıralamam yedi altı olacak. İkinci koşu. Mesafe ayırt etmeksizin sentetik piste şimdiye kadar mücadele verdiği dört kısa vade sınavında da çok daha güçlü rakipler arasında koşarak adından bahsettirdiği gözlerden kaçmayan Makul, süratli yapısı ve inatçı karakteriyle vasat bu grupta kuponlara öncelikli yazılmalı. Pist ve mesafedeki bir önceki sınavını kazandığı gözlerden kaçmayan Bold Joseph, beşte iki yaptığı uyum içerisindeki binicisi idaresinde kuponlardaki yerini muhakkak almalı. Sürekli kendisine tabela içerisinde şans bulmayı başaran Luke News, Ankara'dan iyi durumda getirilen Kurt Reis, aradan oldukça iyi dönen Bahreyn ve hep takibimde olan ama satış koşusuna kadar gelen Starlink son sıradan yazılmalı. Sıralamam altı, dokuz, on bir, beş, bir, on olacak. Üçüncü koşu. Koşunun her metresinde rakiplerine hakim olduğu ilk bin üç yüz metre mesafeli sentetik pist sınavını bir nokta on sekiz virgül elli altılık derecesiyle kazanmayı başaran Descent Man, sonrasında bir üst grupta iştirak ettiği çim yarışında tatminkar bir üçüncülükle yetindi. Hafta sonu iç pistte yaptığı bin metreyi bir nokta sıfır bir ve sonu yirmi dört hafif çalışarak yaptığı işinde günün en iyi işlerinden birini çıkarıp oldukça beğenimi toplayan kabiliyetli tayın takı değişikliğine gittiği bu sınavında kendisine yakışır bir sonuçla ayrılmasını bekliyorum. En yakın rakibi ise Grashoff'un anne kardeşi olan Racing Rapture olacaktır. Kariyerinin ilk yarışında üçüncü olurken bu yarışı için yeşil ışık yaktı. Şampiyon jokeyi ile bu kez farklı koşacaktır. Sürpriz isim arayanlar ise Aurelio isimli safkanı değerlendirebilir. Sıralamam bir ve altı öncelikli, çizgiden sonra ise üç numaralı safkan Aurelio olacaktır.
Dördüncü koşu. Bu koşuda iki safkana güvenim diğerlerinden biraz daha fazla. Bu iki ismi küçük ve orta kuponlar için yalnız bırakabilirsiniz. Bunlardan ilki son koşusunda kapalı gözlük ve göz koruyucu ilaveleri alınca bir anda farklılaşan Mahmut Usta olacak. Eğer Mehmet Kaya bugün startla birlikte öne hamle yapar ve fazla sıkıştırılmazsa safkanın özlediği birinciliğe kavuşacağını düşünüyorum. Bu safkana küçük kuponlar için bir rakip önerim var. O da son iki yarışındaki mükemmel padok görüntüsünün hakkını verememesine rağmen bu kez daha iyi koştuğu sentetik piste adım atacak Altın Saat olacak. Bu iki isim küçük ve orta kuponlara yeterli. Sürpriz arayanlar ise inişli çıkışlı yarışlarına rağmen İbocan'ım yarış hayatının en formda günlerini sürmekte olan grubun kumaş isimlerinden Baran Reis ve aradan sonra start aldığı son yarışında düzelmiş ve sorunları giderilmiş gözüküp bu defa şeytanın bacağını kırıp özlediği birinciliğe çok yakın gözüken Cevdet Bey'i değerlendirebilir. Sıralamam bir ve dokuz dedikten sonra altı, üç, dört olacak. Beşinci koşu. Günün en zor koşusunu kalabalık geçeceğim. Ancak bura dört isim olmazsa olmazım. Bunlar iyi hazırlıklarıyla sekiz numaralı Taşkent, hafif kilosu ve iyi formuyla on üç numaralı Alev Kıran, idmanlarında daha da iyi duruma gelen dokuz numaralı Fırtınalar Diyarı ve yarışlara bir kez Gökhan Kocakaya ile katılan ve onda da kazanan yedi numaralı Cihan'a bedel olacak. Bu dört at öncelikli olup mümkün olduğunca at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam sekiz, on üç, dokuz, yedi çok önde olup devamında iki, beş, dört, altı, on bir olacak. Altıncı koşu. Ankara'dan oldukça iyi durumda getirilen, tam bir istikrar abidesi olan ve form durumu etkileyici isim The Orel benim hem birinci hem ikinci altılıdaki ortak bankom olacaktır. Sıralamam altı numaralı The Orel Banko. Yedinci koşu. Hayatında koştuğu altmış altı yarışın yirmi yedisini kazanan Köçek isimli safkanın bu koşudaki en büyük avantajı önde temposunu zorlayacak bir safkanın olmayışı. O nedenle benim alternatif bankom Lima bu safkanın temposunu bozmak isterse ihtimalinden ötürü tek rakip olarak Lucia isimli safkanı öneriyorum. Sıralamam bir numaralı Köçek alternatif bankom. Tek rakip ise iki numaralı Lucia olur. Sekizinci koşu. Bu koşuda büyük ihtimal ile iki ve üç numaralı safkanlar A G F tablosunda çok önde olacaklar. Diğerleri ise birbirine yakın oranlarda olacaktır.
Benim de favori hanemde bu iki isim olacak. Kocaeli kumunda oldukça formda rakipler arasında katıldığı bin beş yüz metrelik startında düzlükten sonra binicisinin teşviklerine yanı güzellikle karşılık vererek yaptığı diri atakları ancak kendisine üçüncülükle ayrılmasına yeten Blaze Thunder, sonrasında tekrar döndüğü İstanbul'da Kinesis'le birlikte yaptığı sekiz yüz metrelik kırk sekiz nokta sekiz ve sonu yirmi üç nokta iki rahat süper dereceli işindeki genel görünümü harikaydı. Yeni yeni kendini bulmaya başlayan kabiliyetli Tay'ın bugün için klasını konuşturmasını bekliyor ve favori olarak öneriyorum. İkinci sıradan ise son iki yarışından da ikincilikle ayrılan Firebinder sizlere önereceğim isim. Elit Tay satışlarında iki milyon liranın üzerinde teklif görmesine rağmen satılmamıştı. Satıştan sonra koştuğu yarışta gayet başarılı bir sonuç aldı. Bana göre her yarış üzerine koyuyor. Bir de burada dikkat çekmek istediğim bir başka isim var. Muhakkak kara kaplı defterinize yazınız. Kim bu isim? dört numaralı Grey Ghost olacak. Bu üç isim bu ayak için yeterli olacaktır. Alternatif bankolarımızı değerlendirip at yazmak isteyenler ise beş, yedi, dokuz, on numaralı safkanları değerlendirebilir. Sıralamam iki, üç, dört dedikten sonra beş, yedi, sekiz, dokuz, on olacak. Dokuzuncu koşu. Günün kapanış ayağını beş isimle geçeceğim. Bunlardan ilk sıradaki bugünkü jokeyi ile son idmanını yapan bir numaralı Doru Prenses olacak. İkinci sırada ise bir Artos yavrusu olan, yani kanında Kaizbert kanı taşıyan Aybenova olacak. Üçüncü sıradan ise yirmi sekiz gün önce yarış hayatına kazanarak başlayan ve idman pistinde formunu daha da geliştiren Ateş Soylum olacak. Bu üç isim küçük ve orta kuponlar için yeterli olacaktır. Bu ayağı daha rahat izlemek isteyenler, son koşusunda virajı çok gerilerde dönmesine rağmen etkili bir sprintle üçüncülük elde eden ve bugün yarışı biraz daha önlerde kabul edebilirse, Sabık Atayı ile Gökhan Kocakaya tercihi ile yedi numaralı Fırat'ın Gücü isimli safkanları değerlendirebilir. Sıralamam bir, iki, altı çok önde olup sonra da üç ve yedi olacak. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Herkese bol şans.